Çok değerli esnaf ve sanatkarlar kardeşlerim. Aynı sokaklarda alın teri döktüğümüz, aynı dertlerle mücadele ettiğimiz, aynı umutlarla dükkan açtığımız sizlerin içinden biri olarak Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanlığı'na aday olduğumu kamuoyuna saygıyla duyuruyorum. Bu yola çıkarken tek gayem esnafın derdiyle dertlenen, sevincini de sıkıntısını da yüreğinde hisseden bir anlayış odamıza hakim kılmaktır. Küçük büyük demeden her esnafın sesinin duyulduğu, sorunlarının samimiyetle dinlendiği, çözüm için kapısının her zaman açık olduğu bir oda hayal ediyorum. Bugün artan maliyetlerle, azalan kazançlarla, ağırlaşan hayat şartlarıyla mücadele eden esnafımızın yalnız olmadığını hissettirmek istiyorum. Odamızın esnafın sığındığı bir çatı, hakkını aradığı bir kapı, geleceğe umutla bakabildiği bir güç merkezi olmasını arzuluyorum. Birlik ve beraberliğimizi büyüten, dayanışmayı güçlendiren, adaletli ve şeffaf bir yönetim anlayışıyla tüm esnaf ve sanatkarlarımızın anlayışıyla yanında olacağıma söz veriyorum. Bu kutlu yolda en büyük gücüm siz değerli kardeşlerimin desteği ve duası olacaktır. Hep birlikte omuz omuza vererek odamızı daha güçlü, esnafımızı daha umutlu yarınlara taşıyacağımıza yürekten inanıyorum. Sağ olun, var olun.